Merhabalar arkadaşlar. Bugün güne biraz korkutucu uyandık. Çünkü bizim kedimiz olan Pakize'yi tanıyorsunuz artık. Hepinizin bildiği gibi Pakize şu an yaklaşık 4,5-5 aylık. Sabah uyandığımızda Pakize'nin oyun kurdelesinde şöyle kan izleri gördük ve ben çok korktum. Hani gece biz yatarken tabii ki onu salonda bırakıyoruz. Ve acaba bir yerini mi kesti, bir yeri mi yaralandı diye panik olduk. Baktığımızda aslında hiçbir yerinde yara izi yoktu. Ve gözünün sadece işte 2 gündür falan şu kısmında, hemen gösteriyorum, şu kenar kısmında ufak bir iz var, kırmızımsı. Acaba dedim hani oradan gelen bir kan izi mi diye düşündüm. O da değilmiş. Ama merak ettiğimiz tek şey tabii ki bu kan izi değildi. Yani başka bir şey de olabilir mi diye korktuk. Yani bu Pakize'ye ait değil ama eve bir başka canlı girdi. Acaba o mu kan izi oldu diye düşündüm. O da değil. Hemen açıklıyorum arkadaşlar. Bunlar Pakize'nin ilk dişinin döküldüğünü işaretiymiş. Kediler de tabii insanlar gibi diş değiştiriyor. Bu diş değiştirme sırasında nasıl çocukların dişi çıktığında yeri çok hafif bir kanıyorsa diş yeri, bu da dişinin kanama izleriymiş. Veterinerimize sorduk sabah, işte ne olabilir, hiçbir yarası yok, hiçbir şey yok diye. Veterinerimiz de dedi ki gözünüz aydın, ilk diş değiştirmeniz başladı. Yalnız şöyle bir şey var, hani diş değiştiriyor, evet diş yeri zaten boş. Hani ben ağzında sol alt çenede diş yerinde bir boşluk gördüm. Ama hani acaba kırıldı mı diye de düşündüm. Sonra fark ettik ki aslında dişimiz çıkmış. Yeni dişimiz de gelecek. Ama şöyle bir durum var. Bu dönemde bilmiyorum diğer sizlerin kedilerinde de aynı durum var oldu mu ya da var mı? Diş değiştirme döneminde bir huzursuzluk ve sürekli saldırganlık durumu var. Sanırım bizlerde olduğu gibi onlarda da sıkıntı yaratabiliyor bu diş değiştirme olayı. O yüzden biraz sıkıntılıyız. En büyük mutluluğu cam kenarında işte dışarısını izlemek. Şu an daha bir sakiniz. Diş çıktı diye herhalde ya da dişi düştü diye. Ama dün akşam bir hırçındı, sabah bir hırçındı. Şu an sakin. Gün ortasında zaten sakin oluyorlar biliyorsunuz ama gece ya da işte sabah çok enerjik oluyorlar. Dolayısıyla biraz sıkıntı yaşıyoruz. Siz de aynı durumu yaşıyorsanız böyle bir sabah kan izleri koltuğunuzda, örtünüzde, battaniyenizde ya da herhangi bir eşya oyuncağında kan izleri görüyorsanız meraklanmayın. Sadece diş değiştiriyorlar. Bilginiz olsun. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.